Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz. <laughs> İlk önce siz, sizlerle birlikte keseceğim. Arkadaşlar süpersiz geldi alkışkan. Baba bunu nereden aldın? Biz de yiyebilir miyiz? Evet ye. Ben de bunu bir tadayım. Kızım sen de yemek ister misin? ye <laughs> <Gel> bakayım. Ana, <laughs> ana. Arkadaşlar muhteşem. Evet videoyu kapatıyorum.